Evet sevgili 6. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzun konusu ondalık kesirlerle çarpma işlemi. Ondalık kesirlerin çarpımı yapılırken sayılarda virgül yokmuş gibi normal çarpma yapıyoruz. Çarpımın kesir kısmının basamak sayısı kadar çarpanların kesir kısımlarını basamak sayılarının toplamına eşit yapmış oluyoruz. Bir ondalık kesri 10 ile çarpmak virgülü bir basamaksa, 100 ile çarpmak virgülü 2 basamaksa, 1000 ile çarpmak da virgülü 3 basamak sağa götürür. Basamak yetmezse 0 eklenerek kolay 10, 100, 1000 ile çarpma işlemi yapmış oluruz. Evet, bakın şimdi örneklerimize 4 tam onda 8 ile 1 tam onda 2'yi çarparken normal 48 ile 12'yi çarparmış gibi çarpıyoruz. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 4 8, 1 de elde 9. 1 kere 8 8, 1 kere 4 4. Bakın topluyorum. 6, 17'nin 7'si elde var 1, 576. Daha sonra bakın kesirli kısımda bir basamak var. Kesirli kısımda bir basamak daha var. Toplam 2 basamak. Bakın 1, 2 basamak virgülü kaydırdığımız zaman sola doğru cevabımız 5 tam %76 olmuş oluyor. Bakın burada da 67 ile 16'yı normal çarpıyoruz. 6 kere 7 42, elde var 4. 6 kere 6 36, 4 elde 40. 1 kere 7 7, 1 kere 6 6. Bakın topluyorum. 2, 7 ve 10. 1072. Bakın burada da virgülden sonra bir basamak. Bir basamak da burada iki basamak. O halde bu sorunun cevabı da 10 tam %72 olmuş oluyor. C ile D şıkkına bakalım sevgili öğrenciler. Bakın burada 127 var. 25 ile çarpacağız. 5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 2 10, 3 de elde 13, elde var 1. 5 kere 1 5, 1 de elde 6. 2 kere 7 14'ün 4'ü, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 2 kere 1 2. Bakın topluyorum. 5, 7, 11'in 1'i, elde var 1 ve 3. Bakın virgülden sonra bir basamak burada, 2 basamak da burada. Toplam 3 basamak virgül kaydırdığımızda bu sorunun cevabı da 3 tam binde 175 olmuş oluyor. Yani aslında normal bildiğiniz çarpma işlemi yapıyoruz bakın arkadaşlar. 1 kere 1 1, 1 kere 8 8, 1 kere 6 6.
4 kere 1 4. 4 kere 8 32'nin ikisi elde var 3. 4 kere 6 24. 3 de elde 27. Bakın topluyorum. 12'nin ikisi elde var 1. 9, 7, 2. Bakın burada virgülden sonra 1. Burada 2. Toplam 3 basamak virgül kaydırdığımızda bu sorunun cevabı da 27 tam binde 921 olmuş oluyor. Bakın burada da sıfır tamlı sayılar var. Bunu 23 olarak düşüneceğiz. Bunu da 5 olarak düşüneceğiz. 23 ile 5'i çarpıyorum. 3 kere 5 15. Elde var 1. 5 kere 2 10. 1 de elde 11. Bakın burada virgülden sonra 2. Virgülden sonra 1. Toplam 3 basamak bakın virgül kaydırırsak o zaman buraya da bir 0 tam koyacağız. Bu sorunun cevabı 0 tam binde 115 olmuş olacak. Burada ise yine 29'da bakın doğal sayı olan 6'yı çarpıyorum. 6 kere 9 54, elde var 5. 6 kere 2 12, 5 de elde 17. Bakın virgülden sonra 2 basamak, 2 basamak virgül kaydırdığımızda da cevap 1 tam %74 olacak. Bakın burada da 125 ile 8'i çarpıyorum. 5 kere 8 40, elde var 4. 8 kere 2 16, 4 de elde 20'nin sıfırı, elde var 2. 8 kere 1 8, 2 de elde 10. Bakın virgülden sonra 2 basamak kaydırıyorum. Bu sıfırların zaten bir anlamı yok. Cevabımız 10 çıkmış oluyor. 253 ile 9'u çarparken de aynı şekilde 3 kere 9 27, elde var 2. 9 kere 5 45, 2 de elde 47, elde var 4. 9 kere 2 18, 4 daha 22. Bakın bir basamak burada, 2 basamak burada. Toplam 3 basamak virgül kaydırarak sorumuzun cevabını bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, kısa yoldan çarpma yaparken virgül daima çarpmada sağa doğru kayar. 10 ile çarpınca virgül bir basamak sağa, 100 ile 2 basamak sağa, 1000 ile de 3 basamak sağa kaymış olur. Bakın burada 4 tam %23'ü 10 ile çarpınca virgül bir basamak kayacak, 42,3 olacak. Bakın burada 10 ile çarpınca virgül bir basamak sağa kayacak, 14 tam 10'da 8. Bakın burada virgül bir basamak sağa kayacak, 2 tam 10'da 5. Burada virgül bir basamak sağa kayınca sayı virgülden kurtulacak ve 19 olacak.
100'le çarparken sevgili öğrenciler bakın virgül 2 basamak sağa kayıyor bu sefer. 24 tam onda 1. Bakın virgül 2 basamak sağa kayıyor. 453 tam onda 1 şeklinde bulunuyor. Bakın 100'le çarpıyorum. 2 basamak sağa kayıyor virgül. Virgülden kurtuluyor 421. 100 ile çarpıyorum. Şimdi buna dikkat edin. Bakın 10 ile çarpınca virgülden kurtuluyor. 100 ile çarpmak için bir tane de 0 ilave ediyoruz. Bakın 1000 ile çarpmamızı istiyor. 10, 100 ile virgülden kurtuluyor. 743. 1000 ile çarpmak için bir tane 0 ilave ediyoruz. Bakın 1000 ile çarpacağız. Yine iki tane virgülden kurtuluyor. Üçüncüsü için bir tane 0 koyarak 8190 olarak cevabı buluyoruz. Bakın 1000 ile çarpacağım. 10 ile virgülden kurtuluyor. O zaman iki tane 0 koyuyorum. Cevap 5200. Bakın bu da 10 ile virgülden kurtuluyor. 61'in yanına 2 0 koyuyorum. 6100. 100 ile kurtuluyor. 1000 ile çarpmamı istediği için bakın bir tane 0 koyuyorum. 10 ile virgülden kurtuluyor. 1000 ile çarpmak için 2 tane 0 koyarak işlemimizi tamamlıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, ondalık kesirlerle çarpma işlemi problemi yaparken de çarpma işlemi problemini çözerken hangi işlemin yapılacağına karar vererek, yani önce soruyu anlamamız gerekiyor. İşlem basamaklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın örneğimize geçelim. Saatte 82 tam onda 5 kilometre yol giden bir araç, yani 1 saatte aynı hızla 4 saatte ne kadar yol gider diye soruyor. O zaman bizim 825 ile 4'ü çarpmamız lazım. Bakın 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 2 8, 2 de elde 10'un 0'ı elde var 1. 4 kere 8 32, 1 de elde 33. Bir basamak virgül kaydırdığımızda bu sorunun cevabı 330 kilometre olmuş olacak. İkinci soruda kilogramı 0 tam %75 TL olan domatesden 8 kilogram alan bir kişi kaç lira öder diyor. Hemen 75 ile 8'i çarpıyorum. 5 kere 8 40, elde var 4. 7 kere 8 56, 4 de elde 60. Bakın 600'ü buldum. Virgülden sonra 2 basamak virgül kaydırdığımızda aradığımız cevap 6 olmuş olacak.
Üçüncü soruda kilogramı 1,8 TL olan limondan 1,5 kilogram alan bir kişi kaç TL öder diyor. 18 ile 15'i çarpıyorum. 5 kere 8 40, elde var 4. 5 kere 1 5, 4 elde 9. 1 kere 8 8, 1 kere 1 1. Bakın topladığımızda 270 çıkıyor. 1 virgül burada, 1 virgül burada, 2 basamak virgül kaydırdığımızda da aradığımız cevap 2 tam 10'da 7 TL olmuş oluyor. Dördüncü soruda litresi 20 TL olan zeytinyağından 2 tam %55 litre alan bir kişi kaç TL öder diye soruyor. Bakın 255 ile 20'nin ikisini çarpalım arkadaşlar. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 5 11 de elde 11. Elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. Bu sıfırımı koyuyorum. Bakın virgülden sonra 2 basamak var. 2 basamak virgül kaydırdığımızda aradığımız cevap 51 TL olmuş olacak. Evet bakın bu soruda da bir dikdörtgen vermiş. Uzun kenarı 5 tam %25, kısa kenarı da 1 tam 10'da 2. Bize alanını soruyor. Alan demek çarpmak demek. Bakın 525 ile 12'yi önce çarpıyorum. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 2 4, 1 de elde 5. 2 kere 5 10. 1 kere 5 5, 1 kere 2 2, 1 kere 5 5. Bakın topluyorum. 0, 10'un 0'ı elde var 1, 3 ve 6. Bakın burada virgülden sonra 2. Burada da 1. Toplam 3 basamak virgül kaydırdığımızda aradığımız cevap 6 tam 10'da 3 santimetre kare olmuş oluyor. 7. soruda bakın çok güzel bir soru. Bir kenar uzunluğu 4 tam 10'da 8 olan eş karelerden oluşmuştur diyor. Tüm şeklin çevresi saymamız lazım bakın çevresini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane kenar var. O zaman 48 ile 14'ü bakın çarpıyorum. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 de elde 19. 1 kere 8 8, 1 kere 4 4. Bakın topluyorum. 2, 17'nin 7'si elde var 1, 4, 1 daha 5, 1 de elde 6 olmuş olacak. Bir basamak virgül kaydırıyorum. O halde bu sorunun, bu şeklin çevresi 67 tam 10'da 2 olmuş oluyor sevgili öğrenciler.
Bakın 8. soruda Ferhat 20 metre ipten 4 defa 1 tam %89 metrelik ipi kullanmıştır. Geriye kalan ipin uzunluğunu soruyor. Bakın önce 1,89 ile 4'ü yani 189 ile 4'ü çarpmamız gerekiyor. 4 kere 9 36, elde var 3. 4 kere 8 32, 3 de elde 35, elde var yine 3. 4 kere 1 4, 3 de elde 7. Virgülden sonra 2 basamak kaydırıyorum. Bu kadar ipi kullanmış. Şimdi benim 20 metreden de 7 tam %56'yı çıkarmam gerekiyor. Toplama çıkarma işlemini geçen sene öğretmiştik. Çıkarmada mutlaka yukarıda eğer sayı yoksa 0 eklememiz gerekiyor. Bakın 0'dan 6 çıkmaz. Komşuya gittim yok. Komşuya gittim yok. Buradan aldım bir onluk. Bakın bura 9 kalıyor. Bura 9 kalıyor. Burası ise 10. 10'dan 6'yı çıkarıyorum 4. 9'dan 5'i çıkarıyorum 4. 9'dan 7'yi çıkarıyorum 2. Burada da 1 kaldığı için geriye 12 tam %44 metre kumaş kalmış ya da ip kalmış oluyor. 9. soru, bakın günlük hayatta çok sık karşılaşabileceğimiz bir soru. Peynir ve zeytin fiyatlarını vermiş. 2 kilo peynir, 3 kilo zeytin alan bir kişi toplam ne kadar öder diye soruyor. Bakın 7,49'da 2'yi çarpıyorum. 749'da 2'yi. 2 kere 9 18, elde var 1. 2 kere 4 8, 1 de elde 9. 2 kere 7 bakın 14. 2 basamak virgül kaydırdım. Bu kadar TL peynir için ödenir. Zeytin içinde bakın 55 ile 3'ü çarpıyorum. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 5 15, 1 de elde 16. Bakın bu da 16 tam 10'da 5 oluyor. Şimdi 14 tam %98 ile 16 tam 10'da 5'i bakın toplayacağız. 8'i aynen indiriyorum. 9'da 5'in toplamı 14'ün 4'ü. Elde var 1. 10, 1 de elde 11'in 1'i. Yine elde var 1. Topladığımızda da bu sorunun cevabı 31 tam %48 TL olmuş olacak. Evet bakın bu soruda da Arda bisiklet almak için 100 TL peşinat verip ayda da 90 tam %75 TL ödeyerek borcunu 9 ayda bitirmiştir diyor. Buna göre Arda'nın bisikleti kaç TL'ye alınmıştır diye soruyor. Hemen 9075 ile 9'u bakın çarpıyoruz. 9 kere 5 45, elde var 4. 9 kere 7 63, 4 elde 67, elde var 6. 9 kere 0 0, 6 elde ekliyorum. 9 kere 9 da 1. Bakın virgülden sonra 2 basamak kaydırıyorum. 816 tam %75 bizim taksidimiz. 100 lira da peşinat vermişti. O zaman topladığımızda bakın bu bisikletin cevabı ya da fiyatı 916 TL 75 kuruş olmuş olacak. 11. soruda bakın sevgili öğrenciler, tam biletin 9 tam %75, öğrenci biletinin 5 tam onda 2 olduğu bir sinemada Nazife, eşi Süleyman, çocukları Ali, Kerem ve Yusuf ile sinemaya gitmiştir. 3 çocuk da öğrenci olduğuna göre Nazife sinema bileti için toplam kaç lira ödemiştir diye soruyor. Bakın Nazife ve eşi tam olarak bilet alacak. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 7 14, 1 de elde 15, elde var 1. 2 kere 9 18, 1 de elde 19. Bakın virgülden sonra 2 basamak olduğu için 19 lira 50 kuruş bakın bu tutacak. 52'yi de 3 ile çarpıyorum 3 çocuk olduğu için. 3 kere 2 6, 3 kere 5 15. Bakın bir basamakta burada virgül kaydırdım. Şimdi 19,5 ile 15,6'yı da topladığımızda ödedikleri parayı bulmuş olacağız. 5 ile 6'nın toplamı 11'in 1'i elde var 1. 9 1 daha 10, 5 daha 15'in 5'i elde var 1. 1 1 1 3 tane 1'i topladığımızda aradığımız cevap 35 tam 10'da 1 olmuş olacak. Bakın 12. soruda da bir sepetin içinde her biri 0 tam %3 kilogram olan limonlardan 50 tane varmış. Sepetin boş ağırlığı da 1 tam %25 kilogram olduğuna göre bir sepet limonun ağırlığını bize soruyor. Bakın burada hemen 50 ile 3'ü çarpıyorum. 150 virgül 2 basamak olduğu için bakın 2 basamak virgülü kaydırdım. 1 tam %50 oldu. 1 tam %25'te sepetin boş ağırlığı. O zaman bunları topladığımızda bir sepetin ağırlığı 2 tam %75 kilogram olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik son sorumuza. Bakın bir aracın deposunda 48 tam onda 4 litre benzin var. Her 100 kilometrede 7 tam %25 litre benzin tüketen bir araç 600 kilometre sonra bakın 6 katı. O zaman bizim 7 tam %25'in 6 katını bulmamız lazım. Ne kadar benzin tükettiğini. 6 kere 5 30, elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde 15'in 5'i elde var 1. 6 kere 7 42, 1 de elde 43. Bakın bu kadar Litre benzini tüketmiş oluyor. Şimdi 48,4'ten de 43,50'nin sıfırına gerek yok. Çıkarıyoruz. 4'ten 5 çıkmaz. Bakın burası 7 kaldı. Burası 14. 14'ten 5 çıktı 9. 7'den 3 çıktı 4. Burası da 0 olduğuna göre demek ki bizim depomuzda 4 tam onda 9 litre benzin kalmış olacak. Evet, videomuzun böylece sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda ise bölme işlemi ve bölme problemleriyle karşınızda olacağız. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.